Merhaba. Sade iki bin yedi yılında kurulmuş ve kurulduğu günden bu yana kablosuz teknolojiler kullanarak bir noktadaki oluşmuş ya da akıllı sensörler aracılığıyla oluşturulmuş veriyi buluta taşıyan donanımlar üreten, bu donanımlarla entegre çalışan yazılım çözümlerini geliştiren bir teknoloji şirketidir. Sade'nin sunmuş olduğu uçtan uca anahtar teslimi çözümleri içerisinde yer alan donanımlarının tasarımı, baskı devre üretimi ve dizgisi, gömülü yazılım ve bulut sunucu yazılım platformlarının tamamı A'dan Z'ye kendi bünyesindeki Ar-Ge laboratuvarlarında konusunda uzman mühendis kadrosu tarafından geliştirilip üretilmektedir. Sade oluşturmuş olduğu bu entegre üretim yapısı ile bugün dört ülkede altı şirket ve altmıştan fazla çalışanı ile yüzde yüz yerli üretim ve yüzde yüz yerli sermayeli bir şirketler grubu olarak faaliyetlerini sürdürmektedir. Sade Mobile World Congress kapsamında düzenlenen Innovation World Cup etkinliğinde sunmuş olduğu çözümleri ile akıllı şehirler kategorisinde elli yedi ülkeden dört yüz başvuru arasından finalist olarak seçilmiştir. Son yıllarda tüm dünya genelinde büyüyen ve gelişen IoT pazarına paralel olarak yıllar içerisinde edindiği deneyim ve birikimleri iki bin on beş yılı sonlarında Sade IoT Cloud Family ürün ailesinde birleştiren Sade, bugün Sade I O markası ve bu ürün grubu çevresinde oluşturduğu partner ekosistemi ile Amerika, Avrupa ve Körfez ülkelerinde endüstriyel IoT uygulamaları ve çözümlerinde alanında lider konumda yer almaktadır. Sade IoT Cloud Family geliştirilirken iki bin yirmi yılında elli milyar nesnenin internete bağlanacağı öngörüsünün ancak kablosuz, montaj gerektirmeyen, herkes tarafından kolayca uygulanabilen, modüler ve profesyonel bir yapı ile tüm ihtiyaçlara karşılık gelecek bir ürün ailesi ile mümkün olabileceği gerçeğinden hareket edilmiştir. Bugün bu ürün ailesi tamamı kablosuz seksenden fazla sensör seçeneği, mıknatıslı dış kutu tasarımı sayesinde montaj kolaylığı, Ethernet, Wi-Fi, G S M, üç G gibi bağlantı imkanları yanında Sigfox, LoRa, N B I O T gibi yeni nesil networkleri destekleyen gateway cihazları, tak çalıştır özelliği, modüler ve özelleştirebilir yapısı ve en önemlisi Microsoft Azure IoT Suite ile yüzde yüz uyumlu hazır yapısı sayesinde endüstriyel IoT projeleri için en doğru çözüm sunan ürün konumuna gelmiştir.
Sade'nin IoT çözümleri ile bugün birçok sektörde gereksinim duyulan üretimin ve üretim ekipmanlarının anlık olarak kontrol edilip izlenebilirliğinin sağlanması, depolama ve sevkiyat aşamalarındaki hata ve handikapların en aza indirgenmesi, personel kaynaklarından en doğru ve verimli şekilde yararlanabilmesi konuları başta olmak üzere endüstri, lojistik, perakende, sağlık, eğitim ve turizm gibi birçok sektörde verimliliği arttırma ve maliyetleri azaltmaya yönelik katma değerli projeler gerçekleştirilmektedir. iki bin on altı yılı başlarında Microsoft Azure IoT Suite entegrasyonu sağlayarak Microsoft Certified olan Sade I O ürün grubu, bugün Microsoft'un güvenilir IoT partnerleri arasındaki yerini almıştır. Sade IoT Cloud Family ürün ailesi ve Microsoft Azure IoT Suite altyapısı sayesinde her türlü endüstriyel IoT projesini dakikalar içerisinde çalışır hale getirmek mümkün olabilmektedir. İşletmenizde gerçekleştirmeyi planladığınız IoT çözümleri için yapmanız gereken, ihtiyacınız olan sensörleri belirlemek, bağlantı türünüze uygun gateway'e karar vermek, Microsoft Azure IoT Suite üzerinden gateway'inizi tanımlamak. Azure IoT Suite içerisinde yer alan ve birçok fayda ve kolaylık sunan raporlama özellikleri sayesinde Sade I O ürün ailesi ile sahada elde edilen veriler gerçek zamanlı olarak analiz edilmekte, müşterilerin ihtiyaçlarına cevap verebilecek şekilde anlık ya da geçmişe dönük raporlar olarak oluşturulabilmektedir. Azure IoT Suite elde etmiş olduğunuz ve depolamakta olan bu verileri kullanarak Predictive Maintenance konusunda çalışmalar yapılmasına olanak sağlamaktadır. Sade hakkında daha fazla bilgi almak için sade nokta i o sitesini ziyaret edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.